5 Şubat 2003 tarihinde Eskişehir'de iki kolum olmadan ve kalça kemiğim çıkık bir şekilde doğdum.
4,5 yaşımda ayağımla resim yapmaya başladım ve birçok başarıya imza attım. Alexander Pushkin'in Altın Balık adlı ünlü kitabının Türkçe çevirisi için bir resim yaptım.
İlkokul eğitimimi özel bir okulda aldım ve yine aynı okulda ayaklarımla yazı yazmayı öğrendim.
2009 yılında ise sulu boya eserim Moskova'da sergilendi. 2014 yılında yaptığım Ebru sanatıyla bir sergiye katıldım.
Akvaryumdaki balıkların kolları olmadan yüzebildiklerini görünce yüzücü olmaya karar verdim.
2016 yılında düzenlenen Paralimpik Oyunları'nda yarıştım.
2019 Dünya Paralimpik Yüzme Şampiyonası'nda gümüş madalya kazandım.
2018 Avrupa Paralimpik Yüzme Şampiyonası'nda altın madalya kazandım.
Son olarak Brezilya'da düzenlenen Açık Yüzme Dünya Şampiyonası'nda dünya şampiyonu oldum.
Kadınlar S5 kategorisi 50 metre sırt üstü finalinde yarışarak birinci oldum ve turnuvada Türkiye adına altın madalya kazanan ilk isim oldum.
Kızlar güçlüdür. Yeter ki engelliye destek olalım.
Kollarım yok ama kimsenin görmediği kanatlarım var.
Yüreğim ile kulaç atan bir su perisiyim.